Habertürk.com'dan merhabalar, ben Helin Genç. Beşiktaş'ta Şenol Güneş istifa etti. Olağanüstü de kongre kararı alındı. Ayrıntıları Habertürk.com Spor Editörü Oğuzhan Genç ile konuşacağız. Hoş geldin Oğuzhan.
Hoş bulduk Helin.
Şimdi aslında dün akşamdan yola çıkacağız muhtemelen bu konuşmayı yaparken başlangıçta bambaşka bir şey konuşmayı tabii biz düşünüyorduk sabah.
Evet.
Biraz da Fenerbahçe ve Galatasaray'ın başarılarını da değinmeyi düşünüyorduk ama gelen son dakika bir haber var elimizde şimdi. Beşiktaş'ta ne oluyor?
Evet.
Deprem diyebiliyor muyuz buna?
Beşiktaş'ta tabii ki de deprem diyebiliriz. Deprem gibi iki gelişme yaşandı.
İki gelişme. Çünkü tek başına teknik direktör değil, komple yönetimle de ilgili bir sorun var.
Yani tabii evet. Az önce de dediğin gibi şimdi dün geceye gidecek olursak saat 19.45'te Beşiktaş Konferans Ligi'nde ikinci maçına çıktı. İsviçre ekibi Lugano'yla. Tabii Beşiktaş'ta bir süredir yönetime dair taraftarın protestoları var. Oynanan kötü bir oyun var. Yavaş yavaş eleştiri oklarının Şenol Güneş'e de döndüğünü görmeye başlamıştık. Dün maç başladığında da yine bu benzer senaryoda başladı. Karşılaşma önce yönetime protestolar, sonrasında maç içinde Şenol Güneş'e yönelik takım niye oynamıyor, söylesene bize hoca takım niye oynamıyor tezahüratları derken Beşiktaş tabii Aboubakar'la golleri bulmaya başladı.
Bölüyorum ama Şenol Güneş sevilen de bir teknik direktördü değil mi?
Tabii ki de evet, yani Beşiktaş ilk döneminde ilk iki senesinde şampiyon olmuştu.
Beşiktaş taraftarı içinde şampiyon olmuş.
Beşiktaş'a çok önemli başarılar kazandırdı.
Beşiktaş'ı transfer dönemini hatırlıyorum çünkü ilk açı anlaştıkları zaman hani coşkuyla karşılanmıştı.
Şimdi evet. Hı hı. O zamanlar evet, yani geldiğinde de aynı şekilde dediğin gibi o zaten ilk dönem oldukça yani başarılı başlayıp tabii ki sonunda biraz hayal kırıklığı biten bir ilk dönem oldu. 4 yıllık bir görev süresi vardı. Onlardan Beşiktaş'a geri döndü Şenol Güneş, gayet de büyük coşkuyla döndü. Senin de söylediğin gibi Beşiktaş taraftarı bağrına bastı Şenol Güneş'i deyim yerindeyse. Geçen sezon da aslında geldiğinde Valerien Ismael sonrasındaki dönemde, yani Şenol Güneş'in ikinci dönemi çok iyi başladı aslında. Yani takım üst üste kazanmaya başladı. Beşiktaş uzun süren bir yenilmezlik serisi elde etti. Sezonu umutlu noktalamıştı. Taraflı tarafsız herkes de Beşiktaş'ın bu seneye aslında şampiyonluk adaylarından en önemli adaylardan birisi olacağını varsayarak sezonu noktalamıştı. Fakat tabii bu süreç nasıl oldu? Biraz da aslında ona da değinmek gerekiyor. Tabii transfer süreci biraz istenen gibi olmadı.
Kesinlikle.
Yani Saiss ayrıldı. Redmond takımda tutulamadı ki en önemli iki eksik aslında bunlardı. Bunların yeri de bir türlü doldurulamadı. Ayrılacakları da aslında az çok belliydi. Ve transfer süreci uzadıkça uzadı. Bu süreçte tabii Şenol Güneş de aslında transfer döneminin başında transferlerin takıma bir an önce erken gelmesini, çünkü geç gelen transferlerin Alışma süreciyle beraber takımı handikap yaratacağını belirtmişti, vurgulamıştı basın toplantılarında, kamp öncesinde. Fakat transferler de tabii biraz geç geldi. Beşiktaş sezona böyle bir bilinmezlikler içerisinde girdi. Yani yapılan transferler şu yönden de çok tartışıldı. Afrikalı oyuncu noktasında Şenol Güneş'in de aslında bu konuya dikkat edilmesini istediğini biliyoruz. Bunu zaten açıklamıştı kendisi. Çünkü Ocak ayında Afrika Kupası var ve bu futbolcular yani sezonun ortasında oraya katılacaktı. Tabii transfer sürecinde bu da yaşanınca Beşiktaş böyle bir kaosla, yani kaosun ayak sesleriyle sezona giriş yaptı diyelim. Onun ardından tabii sportif direktör Ceyhun Kazancı'nın istifası geldi ilk başta. Sonra yöneticilerden Serhan Çetinsaya'nın istifası geldi bu süreçte. Saha sonuçları da aslında iyi başlamıştı. Kötüye gitmeye başladı. İlk başta Pendikspor beraberliği bu noktada ilk kurşun diyebiliriz. Ondan sonra ağır Trabzon yenilgisi deplasmanda. Onun ardından Adana Demirspor deplasmanında alınan yenilgi. Ve son olarak dün gece, işte oraya gelelim. Dün gece Lugano maçı.
Son 10 dakikada yaşananlar aslında.
Evet, yani dün gece son 10 dakika Beşiktaş açısından gerçekten bir yıkım oldu. Çünkü 2-0 öne geçti Beşiktaş. Bu az önce bahsettiğimiz protestoya veya kaotik havaya rağmen 2-0 öne geçti. Fakat sonrasında 10 kişi kaldı, Rozier'in atılması. Onun ardından Lugano'nun beklenmeyen golleri, birdenbire takımın gardı gerçekten anlaşılmaz bir şekilde düştü. Yani çünkü Lugano, yani Beşiktaş 10 kişi kalsa da bu bir bahane değil. Çünkü Lugano Beşiktaş'ın gerçekten denge olabilecek bir takım değildi. Yani bu grubun favorilerinden birisi Kulüp Brugge, birisi Beşiktaş.
Ki 10 dakikada bir gol ye, iki gol ye, üçüncü biraz fazla oldu galiba.
Evet, yani hani 10 dakikada 3 gol gerçekten fazla oldu. Dün gecenin devamında peki neler yaşandı?
Devamı da önemliydi, evet.
Evet, yani yaklaşık 1-1,5 saat taraftarlar stadı terk etmediler. Yönetimi protesto ettiler. Takımın buraya gelip, yani tribünlere gelip özür dilemesini istediler Şenol Güneş ve takımın. Tabii bunlar gerçekleşmedi. Protestolar devam etti. Bu esnada Beşiktaş yönetimi de olağanüstü bir toplantı kararı aldı. Statta bütün yönetim kurulu Sayın Başkan Çebi başkanlığında yönetim kurulu toplantısı yapıldı. Sonra bu toplantıya Şenol Hoca da dahil oldu. Onun ardından tabii biz de takipteydik gece boyunca. Onun ardından Şenol Güneş toplantıdan ayrıldı. Hatta o arada Başkan Çebi ile de bir görüşme yaptı kendisi baş başa. Onun ardından o ayrıldı. Yönetim kurulu toplantısı devam etti. Saat 2 gibi de hiçbir açıklama yapılmadan Beşiktaş yönetimi stat'tan ayrıldı. Buraya kadar tabii karar alınmadığı, herhangi bir karar alınmadığı ifade edilmişti.
Bunu düşünüyorduk.
Fakat bugün işte öğle saatlerinde, evet, önce Şenol Güneş yönetimi istifasını sundu.
Anlıyoruz ki alınmış karar.
İdmana çıkmadı bugün, istifasını sundu. Onun ardından Beşiktaş yönetimi de olağanüstü kongre kararı aldı. Tabii şimdi bundan sonraki süreç ne gösterir onu göreceğiz ama Beşiktaş'ta şu anda Ciddi bir kriz var. Bakalım bu kriz nereye doğru evrilecek, onu göreceğiz.
Hem yönetim krizi hem teknik direktör krizi, her türlü bir kriz
Evet, yani şimdi şu da var, yani ne zaman seçim olacak? Tabii yapılan açıklamada da şöyle bir şey söylendi. En geç Aralık ayının başında dendi. Yani daha tarih belli değil. Bunu yönetim belirleyecek. Muhtemelen gelecek hafta yönetim seçim takvimini ilan edecek camiaya. Ve bu takvime göre de Beşiktaş'ta kongre süreci başlayacak.
başlayacak. Peki dün akşamki o yenilgi olmasaydı, son 10 dakika hiç yaşanmamış olsaydı bugün ne konuşuyor olurduk?
Evet, ya tabii ki de bugün...
Yani en özellikle sadece hani tabii demin de bahsettin işte bir süredir zaten taraftar rahatsızdı başarısızlıklardan ama dün akşam gerçek bir kırılma noktası mıydı?
Hı. Evet.
Galibiyet olsaydı bile ötelenecek bir şey miydi ya da eninde sonunda patlar mıydı ya da onu sorayım.
Yok, kesinlikle. Ya şöyle bir şey, evet, ötelenirdi bu arada. Yani galibiyet ötelenirdi ama yani şu bir gerçek, yani galibiyet galibiyetle bitse de muhtemelen yine protestolar devam edecekti. Çünkü bu artık bir Konya'da da bunun benzeri yaşandı. Konya'da Beşiktaş kazandığında deplasman tribününde de gollerden sonra, Beşiktaş'ın bulduğu gollerden sonra yönetim istifa tezahüratlarını duyduk. O nedenle tabii ki de ötelerdi. Yani şöyle bir aslında planlama vardı. Yani dünkü Lugano maçı, ardından İstanbulspor maçı oynayacak Beşiktaş yine iç sahada. Onun ardından Milli Ara ve Galatasaray derbisini oynayacaktı. Yani bu iki maçı aslında kazanılması bekleniyordu Beşiktaş'ın. Milli Ara'da da eksikleri giderip Galatasaray derbisinde alınacak sonuç aslında bütün tabloyu belirleyen şey olacaktı.
Belirleyici.
Ama dediğin gibi son 10 dakikadaki bu yıkım biraz bu sürecin de tetikleyicisi oldu, kırılma anı oldu diyebiliriz.
Hızlandırdı. Teknik direktör için de sormak istiyorum. Ne zaman hani belli olur yeni teknik direktör hemen gelir mi yoksa kongrede yeni çıkan yönetimle mi bir yol alınır?
Evet. İşte o noktada tabii şimdiki ilk bilgi Şenol Güneş'in tabii yardımcısı şu anda Burak Yılmaz. Beşiktaş'ın da eski futbolcusu. Burak Yılmaz'ın İstanbulspor maçında takımın başında olacağını ilk başta ilk gelen bilgiler bu yönde. Ha yönetim tabii ki de bir yol haritası belirleyecek burada. Tabii olay daha çok taze. Yani şimdi seçime gidileceği için burada muhtemelen bir çözüm bulunacak burada. Yani hani uzun vadeli bir sözleşme yapılamaz çünkü seçim olacak. Seçimde ne olup olmayacağı belli değil. Ya bu arada Sayın Başkan'ın da yani aday olma ihtimali var ama aynı şekilde olmama ihtimali de var. Yani o da belli olacak. Acaba seçime girecek mi, girmeyecek mi? Bu süreçler de belirleyici olacak. İşte diğer adaylar Sayın Hasan Arat daha önce aday olacağını açıklamıştı.
Yine Divan Başkanı Sayın Tevfik Yaman Türk'ün de başkan adayları arasında adı geçiyordu bu süreçte. İşte bunlar netleşince tabii buradaki yol haritası belirlenecek. Yani burada şu anlık geçici çözüm Burak Yılmaz'ın yardımcı Burak Yılmaz'ın
Bir süre vekalet etmesi.
evet, yani bu süreci götürebileceği söyleniyor. Ama tabii dediğimiz gibi olay çok taze. Yönetimde şimdi seçim takvimini belirledikten sonra bu konudaki net adımları göreceğiz.
Göreceğiz. Biz de seninle birlikte konuşmaya, süreci takip etmeye ve izleyicilere aktarmaya devam edeceğiz.
Evet.
Teşekkür ediyorum katkıların için. Sıcağı sıcağına değerlendirmiş olduk. Beşiktaş'ta neler oluyor? Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.